İyi akşamlar yavrularım. Nasılsınız? Oo, hepinizde bir telaş. Efendim? Biliyorum tabii canım. Aa, bilmez miyim? Yarın bayram. Tabii. Söyleyeceklerim var. Neler yapacaksınız kim bilir. Sakın büyüklerinizi ihmal etmeyin. Kalkar kalkmaz onların elini öpeceksiniz. Evet, size ne anlatayım acaba? Hı. Çiçekleri sever misiniz?
Yaşadığımız hayatın ötesinde bir yaşam hayal ediyoruz. Çünkü hayal ettikçe nefes alabiliyoruz. Çok küçük yaşlardan itibaren hayal dünyamızda yer alan o hayat hikayelerini dinledik, dinlettik. Gerçek hayatla arasında büyük farklar olan o hikayelere umudumuzu sakladık. Uyumadan önce, yani hayata kısa bir ara vermeden önce o güzel hikayelere tutunduk. Bir varmış, bir yokmuş diye başlayan cümleleri hepimiz çok sevdik.
Bir varmış, bir yokmuş. Buradan çok uzaklarda fakir bir köyde fakir bir oduncu yaşarmış. Her gün ormana gider, kuru odunları toplar, onları satarak geçimini sağlarmış.
Bu cümleyi duyduğumuz an o dünyanın içerisindeki yerimizi alırdık. Masalların bambaşka bir dünyası var. Buna eminim. İnsana huzur veren, iyi gelen, tebessüm ettiren tarafları var. Masallar insana bilmediği duyguları öğretir. Tabi masallar kadar anlatanın da büyük önemi var. Şimdi aklıma şey geldi. Adile Naşit. O tatlı sesiyle ne güzel masallar anlatırmış. Kuzucuklarım diye seslendiği an tüm çocuklar ekran başına geçermiş. O dönemi yaşayanlar çok şanslı. Ekranların arasından o hissiyatı, duyguyu geçirmek kolay iş değil. Masal anlatmak çok kolay bir şeymiş gibi dursa da ustalık ister. Sevmeden, istemeden yapılacak iş değil yani. Masalların hiç değişmeyen bir tarafı vardır. İyiler mutlaka kazanır. Belki de masallardaki adaleti sevdik. Ne olursa olsun masalın sonunda zafer iyilerin oluyor. Çok güzel masallar var elbette ama klasikleşen masallarımızın yeri her zaman ayrı. Kırmızı başlıklı kız masalı her defasında heyecanlandırmadı mı sizi de? Olağanüstü olaylardan sonra verilen çok güzel mesajlar olur o masallarda. O yüzden masal dinlemekten de anlamaktan da vazgeçmeyin bana kalırsa. Masallar kültürden kültüre farklılık gösterir. Kültürü ve gelenekleri diğer nesillere aktarma noktasında masalların önemli bir yeri vardır. Bu doğrultuda masal anlatmak da önemli bir eylem. Son dönemlerde masal anlatıcılığı kavramını sık sık duyduğunuzu tahmin ediyorum. Peki masal anlatıcılığı tam olarak ne? Hemen açıklayalım. Masal anlatıcılığı, masal anlatma işini ifade eder. Hatta günümüzde eğitim dalı olarak da ön plana çıkar. Bir konuyu masallarla öğretmek çok güzel bir eğitim şekli değil mi? Masallar genelde çocuklar için tercih edilir ama bundan ibaret değildir. Yetişkinlerin yaşadığı hayat problemlerini çözmek için de masal anlatıcılığı yöntemi kullanılıyor. Bir çeşit terapi gibi bir şey. Ancak düşünüldüğü kadar kolay bir iş değil. Masal anlatıcılığı konusunda çeşitli eğitimler alınmalıdır. Yani herkesin yapmasını bekleyemeyiz. Zamanla masalların kişisel gelişim üzerindeki artıları ortaya çıkmıştır. Çocuklar üzerindeki etkilerini, eğitimlerine olan katkıları göz önüne alındığında konunun önemi de arttı. Uyumadan önce anlatılan hikayelerden ziyade günümüz eğitimi için önemli bir yöntem haline gelmiştir. Masallar Hayal dünyasını geliştirir, hayata farklı pencereler açar. Hatta hepsinin ötesinde insana umut etmeyi, vazgeçmemeyi öğretir. Zaten bundan dolayı da eğitim aracı olarak kullanılmaya başlandı. Doğru olan bu, bunu yapmamalısın, iyi bir insan olmalısın gibi cümleleri kurmak yerine masal anlatarak öğretmek çok daha etkili ve doğru. Sadece önemli birkaç detay var. Masal anlatıcılığı eğitimi almak ve doğru masalları seçmek. Ünlü hikaye anlatıcısı Judith Liberman'ın TEDx konuşmasında söylediği bir söz var.
Dünyanın duyduğu hikayeler değişirse dünya değişir.
Aslında konuştuğumuz her şeyi özetleyen ve konunun önemini anlatan bir cümle. Bu yüzden masallardan vazgeçmeyelim. Masalların hissettirdiği duyguları yakından tanıyalım. Dünyayı daha güzel bir yer haline getirmek için masalların gücünü kullanalım. Sizlerin de düşüncelerini merak ediyorum. Videoyu beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Kanala abone olup bildirimlerimizi de açarsanız hiçbir videoyu kaçırmamış olacaksınız. Hoşçakalın.
İçimizde çok belirli çizgiler var. Bu mümkün, bu mümkün değil. Peki bunları değiştirmek için nasıl bir teknolojimiz var? Var. Bunun da hikaye. Hikaye sürekli bu sınırları alıp değiştiren bir şeydir. Masal da öyle.